Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve vlogumuza hoş geldiniz. Olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve vloguma hoş geldiniz. Çok samimiyetsiz bir giriş oldu. Çünkü şu an bir utandım anlamsız bir şekilde. Şu an dışarı çıkıyorum. Dışarı çıkmadan bir videonun girişini yapmak istedim. Çünkü bugünü eğer güzel giderse tüm günü vloglamak istiyorum. Bir giriş yapmak istedim. Size bir merhaba demek istedim. Şimdi Göknur'a yürüyüş yapmaya gidiyorum ve o yüzden bugünün devamını da çekmek istedim. Sonra eve geleceğiz. Evde de çekmeye devam ederim diye düşünüyorum inşallah. Şu an çıkmam lazım. O yüzden videonun devamında görüşürüz. Arkadaşlar hazırlanalı yarım saat falan oldu. Çünkü yürüyüşe diye çıkacaktık normalde. Hava çok sıcak olduğu için trendimi çıkarmıştım, tekrar giydim. Çünkü iyi hissetmedim. Hava çok sıcak olduğu için yürüyüş yapmayacakmışız. Ve kahve içmeye falan gidelim dedik, oturalım dedik. Ama ben eşofmanlayım. Önemli değil yani, artık saldım çayıra. Yani hep ben genelde arkadaşlarımdan erken hazırlanıp bekleyen kişi olurum.
Takma kafana, takma kafana.
Bunu yalanlayacak bir arkadaşım var mı diye düşünüyorum. Yani beklettiğim bir arkadaşım. Ama genelde gerçekten ben hep beklerim ve buna sinir oluyorum ya. Sinir oluyorum. Ay bu tripod işi bayağı iyi olmadı mı? Çok profesyonel hissettiriyor. Ve böyle mutfakta çekim yapınca sanki hani mutfakta yemek yaptıkları bir içerikler oluyor ya YouTuber'ların. İşte yani konuk alıp yemek yaptıkları. 2 saattir hiç konuşmadığım için konuşmayı unutmuşum. Bir saniye öncelikle.
A few moments later.
Evet, hazırım. Arkadaşlar selam. Öncelikle dışarıdan geldim. Dışarıdan ben geleli bayağı oldu hatta. Niye mutfakta peki burada konuşuyorum bilmiyorum. Tripodumun boyunu kısaltmakta üşendiğim için deneyelim. Tamam, daha iyiyim. Dışarıdan geldim. Kahvaltı yapmadım bugün. Şu an saat 8.30 ve ben hala hiçbir şey yemedim. Sadece Türk kahvesi içtim. Bunun bir sebebi var arkadaşlar. Çünkü dün az kalsın mide fesadı geçirmek diye bir şey varsa, üzerine yazacağım varsa araştırıp böyle bir şey duymuştum eminim. Dün az kalsın eğer o kadar çok yemek yemişim ki öleceğim sandım. Evde saat 12'de evde 2000 adım attığımı yürüyüş yapmışım. Düşün, evin içinde yani şu kadarcık alanda.
Koştur koştur yürüdüm. O kadar çok yemiştim ki çünkü. O yüzden bugün dedim ki bugün midemin onları hazmetmesini bekleyeceğim dedim. Yaptığım sağlıklı demiyorum. Lütfen diyetisyenler yorum yapmayın. Eminim hepiniz yorum yapacaktınız. Ama yorum yapmayın. Çünkü sağlıklı olup olmaması umurumda değil. Tamam mı? Midemin onu hazmetmesi için ona bir süre verdim. Ve süre tam olarak şu an doldu. Ama bir söyleyeyim, cidden acıkmadım. Hani oruç tuttuğunuzda da uzun süre aç kaldığınız için acıkmıyorsunuz ya. Bence öyle bir şey oldu. Ve mideme bir şey, böyle bir iki parça ceviz yedim. Yani tam bir ceviz değil, bir iki parça ceviz. Öyle. Sonra dedim ki bu kadar uzun süre yemek yemedikten sonra yani aralıklı oruç gibi bir şey oldu. Ne yiyebilirim? Sonra de düşündüm. Ay bir saniye, çok düşündüm yanlışlıkla. Ton balıklı salata yapacağım ama şimdi uzun süre yemek yemediğim için birden çok azıcık bir şey yiyince midem bunu kabul edemeyeceğini ben midemi tanıdığım için biliyorum. O yüzden azıcık da makarna haşlayacağım içine. Yani makarnalı ton balıklı salata yapacağım. Ve sakın demeyin makarna sağlıksız falan demeyin. Biliyorum ama biraz makarna koymam lazım enerji vermesi için. Makarna karbonhidrat oluyor değil mi? Ya ona da ihtiyacı var benim vücudumun. O yüzden onu da koyacağım. Bu arada Göknur'la dışarı çıktık, kahve içtik. Oraları çekemedim çok fazla. Bugün biraz fasulyeden yaşıyormuşum gibi bir muamele gördüm dışarıda. Onları anlat. Ama makarnayı azıcık koyayım da bari öyle anlatayım, durun.
Benim için çok değerli.
Su kaynarken fasulyeden gördüğüm, biraz kettle'ın sesi geliyor olabilir ama. Ay şunu kapatayım. Fasulyeden gördüğüm muamele, ay fasulyeden gördüğüm muamele değil. Bugün yani adam yerine konmadım arkadaşlar. Kısacası onu anlatacağım. Göknur'la kahve içiyoruz. Benim ne suyum ne lokumum, buzdolabını kapatmamışım. Suyum ne lokumum bitmemiş, tamam mı? Bekliyorum yani suyu içmemişim. Lokum zaten yemeyecektim bugün bir şey yemediğim için. Sonra bakın suyum dolu duruyor. Sadece kahvemi içmiştim. Ve çalışan kız yani girls gelip benim tamamını aldı ve gitti. Bunu Göknur'a yapmadı. Sadece bana yaptı. Yani ben de o an zaten tamam mı? Lokumları yemeyecektim. Yani dedim şurada zaten çeşme suyu falan koyuyorlardır ya falan gibi. Kendi kendime orada büyük ihtimalle bir savunma mekanizması yaptım. Zaten içmeyecektim falan gibi. Ama bu bana sormadan yani bitirdiniz mi diye sormak bu kadar zor mu? Bakın asıl alıcı kısmını anlatıyorum. Of, çok ses geliyor mu kettle'a? Asıl kötü kısmı bir 10 dakika sonra falan Göknur'unkini almaya geldi. Ve dedi ki bitirdiniz mi? Alabilir miyim?
Bir şey söylemeyeceğim. Gerçekten yazıklar olsun. Yani çalışan insanlar bana bunu... Gelelim ikinci kötü muameleye. Hani çalışan insanlar kötü muamele gördüm tamam ama diğerini hiç hak ettim mi? Onu dinleyin. Bankaya para atıyorum, tamam mı? Yani normal bankada falan var mı reklam oluyor mu bilmiyorum ama yani İş Bankası'nın onun da içine paralı konulan haznesi o kadar geride ki yani biraz daha geniş ve geride yapsalarmış yani kazarak gidecektim şeye, para koyma yerine. Neyse zaten elimi falan kaptıracağım diye çok korktuğum için parayı şu şekilde tuttum. İşte elimdeki paraları böyle koydum ama elimi çektim. Yani paralar max cebimde cüzdanımda olduğu için hani şöyle falandır ama yani hani kapatınca o düzleşir. Anladınız değil mi? Neyse parayı zaten hızlı hızlı koydum elimi kaptırmamak için. Tam şey yapacağım. Hani bekliyorum, yani onaylamasını bekliyorum. Paralarımı buruşturmuş ve geri bana verdi. Sonra bir daha koydum. Sonra yine aynı şeyi yaptı. Utanmasa parayı suratıma fırlatacaktı. Bankamatikte bunu yaptım bugün. Fazla mı kişiselleştiriyorum olayları? Hayır. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Göktuğ dedi ki kanka öbür ATM, pardon ATM, aynen öbür ATM, bankamatik dedim ben ya. Bu ATM oluyordu. Neyse kafam isimleri takılmayalım isimlere. Diğer bankamatik ama diğer ATM'ye koysana dedi. Oradan dene bir de dedi. Oradan denedim ve oranın para koyma haznesi 500 metre ileride olmadığı için çok şükür normal dümdüz bir şekilde yapıldığı için oldu. Bir sonra dedi ki kanka farkında mısın bugün <laughs> hiçbir yerde adam yerine koymuyorlar dedi. Komik değil. Komik değil. Neyse. Ya çok az makarna yapacağım bu arada. Böyle kocaman bakmayın. Ay burada hiç marka işbirliği yoktur. Hiçbir yere. Burada şimdi markalar gözükecek gibi. Ama hiçbiriyle işbirliği yoktur. Şimdilik. Şimdilik diyelim. İşte. Ay yüzüme sıcak su sıçradı ya. Sonra kişiselleştiriyor diyorsunuz işte. Yüzüme sıcak su sıçradı. Arkadaşlar hazırlarken bir yerden sonra çok konuşamadım. Çünkü evde yoğurt vardı ve o yoğurdun tadı bir ekşi geldi bana. Aşağı indim, yoğurt aldım falan. Ve artık çok acıktım. Ya acıkmadım da bir hemen yemek yemek istedim yani. Şu an mesela yine çok açlık hissetmiyorum. Şu şekilde tabağım hazır. Şimdi Vis a Vis diye bir dizi izliyorum. İspanyol dizisi. Şimdi ona devam edeceğim. Sadece yemeğimi yemek istediğim için video çekmeyebilirim o ara. Öyle ama şu an gerçekten bir gündür falan yemek yemiyorum. Ama dün bu saatlerde yediklerimi düşünürsek normal. Öyle. Ha, salatanın içine ne koyduğumu hemen kısaca söyleyeyim. Mısır, birazcık çok bir avuç falan yani makarna haşladım. Ama bu makarna büyüdüğü için bayağı çok oldu yani makarna yanlışlıkla. Ton balığı. Domates salatalık koydum. Kornişon turşusu olsa onu koyacaktım ama bulamadım. Başka ne koydum? Kekik. Tuz falan da koymadım vallahi. Tadı inşallah güzel olur. Neyse hemen siz de deneyelim de videoda. Ay size şuraya koyacağım. İnşallah durursunuz. Deneyelim bakalım.
Valla çok güzel olmuş bence. Bayıldım. Şimdi yiyip geliyorum. Arkadaşlar günaydın. Bugün pazartesi ve ben artık bugüne itibaren sabahları azıcık da olsa yürümeye karar verdim. Ve bu sabah yürüyüşe çıktım. Şimdi yürüyorum. Çok uzun saatlerce yürümesem de çok az bir şey de olsa yürüyeceğim. Çünkü hem sabah güneşini alırım. Hem de sabah hem kahvaltı yapmadan daha hareket etmiş olurum diye düşündüm ama gördüğünüz gibi şimdiden çok yoruldum. Öyle ama eve giderken simit alacağımı bilmeseniz de olur. Böyle ufak bir detay. Arkadaşlar günaydın. Bir uyandım, halimi çekmediğim kalmıştı. Neyse. Dün arkadaşıma demiştim ki, bu arada 1,5 saat falan oldu ben uyanalı. Ama TikTok izliyorum. 1,5 saattir. Dün arkadaşıma dedim ki, Hilal'e. Hilal dedi işte ben uyanınca çok çok dedi işte Instagram'a falan takılıyorum dedi. Ben kanka saçmalama işte ben de hiç öyle yapmıyorum. İnsanın günü çok verimsiz, şöyle bir şey yapamıyorsun dedim. 8.30'da uyandım. Saat şu an 10. Hala yataktayım. Benim kınadığım şeyleri yapma hızım gerçekten. Şu an çok çirkin gözüküyorum. Bunu o yüzden atar mıyım bilmiyorum. Bu kısmı ekler miyim? O yüzden büyük bir şey söylerken yani ben şunu yapıyorum demeyeceksin ya hayatta. Gerçekten demeyeceksin. Ya bu sabah halbuki bak erken uyandım. Yürüyüş yapacaktım. Çünkü bu vlogda da hiçbir şey çekmemişim doğru düzgün zaten. Neyse çok acıktım. Aşırı acıktım. Sizin burada ne işiniz var ya? Ben mi? Ben kefir almaya geldim.
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum. Allah Allah.
<laughs> Of saçma sapan hareketler yapıyorum ya. Reklam değil. Arkadaşlar üşüdüğüm için hırkamı giydim. Bir soğuk geldi bana. Sabah direkt kahvaltı yapmadan bir kefir içeceğiz bakalım. Deneyeceğiz.
Yani hayatımda bir değişikliğe ihtiyacım var.
Bakın arkadaşlar. Öyle bir koklamak istedim. 29-10. 10. ay 10 Kasım. 29. 29 Ekim. Tamam. Bazen 10-11 kafam karıştı.
Önceden sade kefiri hiç içemezdim. Tadı böyle aşırı kötü geliyordu ve orman meyveli var ya kefir, onu alıyordum. Ama artık bana bayağı iyi, güzel geliyor tadı. Böyle şey gibi. Ayranla sade soda karıştırılmış gibi bir tat bence. Bana öyle geliyor. Ay yüzüm çok ay gibi durdu şu an. Krem sür... Arkadaşlar ya cildim düzelmiyor. Farkın. Neyse bir sade su... Ay sade soda değil. Kefir tadımı. Yani güzel bence ya. Hani öyle içilmez kötü değil. Bence ayran gibi tadı. Sade kefirin. Sade soda diyecektim gene. Sabah kalkıp TikTok izlediğim için kafamda şu çalıyor.
Ben kulübe girip <laughs> tüm sarışınları
Özür dilerim. Özür dilerim, bu kadar cringe bir insan değilim ama kafamda bu şarkı çalıyor. Ve bu şarkının ne olduğunu bile bilmiyorum. Sadece kızlar sevgililerine dinletip o kısmı söyleyecek mi diye bir akım var. Ve işte şu kısmı erkekler söylemiyor bakıyorlar. Teyze beni izlemiyorsundur umarım. Çok utanıyorum. Ben bu kanalda kitap okuyup izleyeceğim bir kanal olacaktı. Hayır. Bunları anlatmıyoruz. Tamam, birazdan kitaplardan da bahsedeceğim. Merak etmeyin. Birazdan deyip kesin 3 saat sonra falan anlatacağım. Kendimi gerçekten çok iyi tanıyorum. Tabii ki. Şimdi konuşacağım deyip 3 saat sonra değil 3 gün sonra konuşmuş da olabilirim yani. En son konuşmam üzerinden videoda 3 gün geçmiş olabilir. Ama bunu bilmiyormuş gibi yapın. O yüzden hiçbir şey olmamış gibi yine de kitaplardan bahsedeceğim arkadaşlar. Yani şu an okuduğum kitaptan bahsedeceğim. Arkadaşlar Yalom'un Günübirlik Hayatlar diye bir kitabını okuyorum. Şimdi kitaptaki 10 öyküdeki genel olarak şeylere bakacak olursak, ana temalara bakacak olursak, işte ölüm korkusu var, yalnızlık var, yaşamın anlamı özellikle. Yani bu varoluşsal bir şey var yani kitapta. Bir anlam arama ya da o anlamı buldum mu bulmadım mı teması özellikle var. Ya birçok hikayede bu var ve çoğu hikayenin sonunda ben çok böyle duygusal bir kitap bence yani. Ölüm korkusuyla gelen hastalarda aslında böyle kendi de bir yerde mesela kendini sorguluyor ve hastalar da onu bazı yerlerde işte yaşlı olduğunda mesela bir tane yerde bir danışan terapi yapmadan önce sanırım onu diyor ki hala terapi veriyor musunuz diyor. Mesela o da diyor ki hep son zamanlarda aldığım en çok hep bu soru sorulurken kendi kendine diyorsa bunu düşünüyor. Hep bu soru sorulurken hala denmesi diyor mesela, hani aslında onun hani çok yaşlı olduğunu gösteren bir tema. O yüzden işte ölüm korkusuyla ya da yaşlılığıyla ilgili gelen hastalarda özellikle kendi içsel çatışmalarından da bahsediyor. Kabullenmek de bitiyor aslında çoğu hikayenin sonunda ve ya diyorum ya çoğu hikayenin sonunda böyle Hüzünlü bir, buruk bir gülümseme bırakıyor size aslında. Mesela örnek veriyorum, bir danışan geliyor ve danışan mesela yaşlılığın getirdiği bir sınırlıktan bahsediyor. Yani artık işte belli bir yaşa gelmiş, huzur evinde kalıyor. Aslında her türlü imkan var. Yani zengin birisiymiş, öyle yaşamış. Sanırım CEO'ydu yani. Hayatı boyunca her türlü meslek, birçok meslek yapmış sanırım. 10 tane miydi? Öyle bir şeyden bir sürü meslek yaptığından ve hepsinde çok başarılı olduğundan bahsediyor. Ama mesela şu an belli bir yaşa gelmiş ve aslında o yaşın sınırlılığından bahsediyor. Mesela terapiye bununla geliyor. Böyle her hikaye 10-15 sayfa, 10-10 sayfada, belki daha kısa sayfada, tam olarak bilmiyorum. Kısa kısa bu hikayeleri bize anlatıyor ve ben kitabı çok sevdim. Henüz bitirmedim. Son bitirdikten sonra tekrar yorum yaparım. Ama şu ana kadar okuduğum kısmı bile çok çok sevdim. Yani bu kitap şu an bana böyle çok çok safe hissettiriyor bu kitap şu an okumak bana. Çok seviyorum. Hiç bitsin istemiyorum yani. Kitap 10 bölüm değil 20 bölümde olsa okumaya devam ederdim. Bence kesinlikle kesinlikle bir şans vermeniz gereken bir kitap. Şu anda da hemen kamerayı kapatıp kitabımı okuyup uyumak istiyorum. Şey var. Uf, çok konudan konuya atlıyorum şu an. Başladığım bir şeyi bitirmek zorundaymışım gibi hissediyorum. Mesela herkes diyor ya, kötü bir kitaba başladıysanız işte bırakın o kitabı. Hani beğenmediyseniz siz belki o an sarmamış olabilir vesaire diyorlar ama
Bırakamıyorum. Bırakamıyorum. Anlamıyor musun ya?
ben öyle yapamıyorum arkadaşlar. Yani o kitabı bak, mesela Sarı Yüz kitabına. Bu kitapla da ilgili kötü yorum yapmak istemiyorum şu an ama herkes çünkü yani şu an artık en çok satanlarda da o kitap var. 2025'in yani en popüler kitapları tabanından biri, en popüler kitap bile olabilir. Ben o kitabı biraz bitiremedim ama tekrar ilgimi kazanmaya başladım. O kitabı bitirince yorum yapacağım o yüzden. O kitabı bitirince tekrar konuşmak istiyorum yani. Çünkü şu an kitapla ilgili kötü bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü aslında şu ana kadar okuduğum kısmı sevdim ama o kitabı tam ben kitap okumaya alışmaya çalıştığım zamanda okuduğum için çok kitapla bağ kuramadım bence. Yani başta bağ kurdum. Ama sonra biraz daha ortalarına geldiğimde biraz kitaptan sıkıldım. Şimdi araya mesela bir iki kitap daha alıp devam etmek bana daha mantıklı geliyor. Ama kitabı yarım bırakmayacağım. Mesela şu an kitabı yani yarım bırakabilirdim ama ben yarım bırakmayacağım. Öyle çok konuştum. Çok mu konuştum bilmiyorum valla. Bu video birazcık böyle ortaya karışık bir şeyler oldu. Bu tarz videoları da umarım seversiniz yani. Biraz değil, bayağı spontane bir video oldu. Ama bir dahaki videomda şu an bu ortamda biraz konuşma videosu çekmek istediğimi fark ettim. Belki o yüzden bir dahaki videomuz Ağustos, Eylül okuduklarım olabilir. Ya da bir konu daha var konuşmak istediğim. Onunla ilgili de olabilir. Bilmiyorum, genel olarak kameranın karşısında konuşmayı sevdiğim için hiç herhangi bir şey olabilir yani. Benim de hiçbir fikrim yok. Ama sizin fikirleriniz varsa bekliyorum yorumlara. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.